Merhaba, bugün size ücretsiz 4 tane kullanabileceğiniz QR kod vereceğim. İlk QR kodumuz bu. Bu QR kodla emoji alabilirsiniz. Bence aralarındaki en iyisi bu, o yüzden başa koydum. Bu arada hangi QR kod uygulamasını kullanacağınızı bilmiyorsanız önerebilirim. İkinci QR kod bir sprey. Bence bu da çok güzel. İyi kullanmalar. Üçüncü QR kod pizza sevenlere gelsin. Bu QR kod bir pizzalı bir profil fotoğrafı. Son QR kod ise bu. Bu kesinlikle bence Spike mainler için çok güzel. Spike'lı bir tane profili fotoğrafı ama ciddi şekilde bence çok şık duruyor. Bu arada eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.